Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kurabiye yapımını paylaşmak istiyorum. İçinde kabartma tozu ve yumurta yok. 200 gram buzdolabından çıkardığımız tereyağını küp küp doğruyoruz. İçerisine 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı ilave ediyoruz. İçerisine 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. 1 çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Yarım bardak da konulabilir. 1 su bardağı un ilave ede ede yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzun içerisine elmalı harcı pişirdiğimiz şekerle, daha sonra tarçın ve ceviz serptiğimiz iç koyup bu şekilde kapatıp yuvarlıyoruz arkadaşlar. 170 derecede fırına gönderiyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıkar arkadaşlar. Üzerine pudra şekeri serpiyoruz ve servise hazırdır. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.